Arkadaşlar. İsmim Cagatay Gencer. Şantiye Sohbetleri bu dördüncüsünde sizlerle karşı karşıyayız tekrar. Bir önceki sohbetimizde konu tam şantiye koordinasyonu ile ilgili toplantılar yapılmasına kalmıştı. En son ondan bahsetmiştik. Biraz bu konu üzerinde devam etmek istiyorum. Büyük projelerde işin yönetimi genellikle toplantılar vasıtasıyla oluyor. Bu toplantılar günlük, haftalık, hafta içinde birkaç oluyor. Bazıları planlı, bazıları plansız şekilde olabiliyor ihtiyaca göre. Sözleşmelerde genellikle tavsiye edilen işverenle müteahhit arasında haftalık toplantı yapılması ve her ay başında da bir koordinasyon toplantısı yapılması isteniyor. Bu çerçevede işverenle haftalık toplantılarımız oluyor işveren müteahhit arasında. Bunun dışında tabii yüklenicinin, yani müteahhitin kendi yönetimi için yaptığı günlük toplantılar, bu genellikle akşamları oluyor. Bazen hafta sonu oluyor işin durumuna göre. Bir önceki de bahsettiğim kopukluklar, koordinasyon eksiklikleri bu toplantılar vasıtası oluyor. Bunun sebebi de bir baraj inşaatında, bir yol inşaatında çok fazla departman olması ve makine parkının çok büyük olması bunların koordinasyonunu gerektiriyor ve genellikle bu da elbette toplantılarla yapılıyor. İşveren tarafı da şununla ilgileniyor. İşin ilerlemesi, ilerleme hızı, ihtiyaçlar, bunlarla ilgili görüş alışverişinde bulunmak için ve ilerleyişi kayıt altına almak için toplantı düzenleniyor. Burada iki şeyden bahsedeceğim sizlere. İşverenle yapılan toplantılar genellikle müteahhit yönünden her zaman için zor geçen toplantılar. Çünkü zamana karşı sorunu olan, mükellefiyeti olanlar müteahhit tarafı oluyor. Ve genellikle baskı kuran taraf toplantıda işveren tarafı oluyor. Bu yüzden önemli şey toplantılarda gündemi önceden sağlıklı belirlemek ve konuyu fazla dağıtmadan asıl konular üzerinde görüşmekte fayda var. Çünkü yani benim de şahsen bulunduğum tecrübelerde özellikle haftalık toplantılar bazen çok uzun sürüyor. 25-30 katılımcının olduğu yani olduğu bir yerde herkes 5 dakika konuştuğu zaman saatler süren bir toplantıya tekabül ediyor. Bazen sabah 9'da başlayıp öğleden sonra 2'de 3'te bitiyor. Hem herkes enerjisini alıyor hem de bu toplantıdan çok fazla sağlıklı sonuç çıkmıyor. Genelde çıkan sonuçlar Bu toplantıdan sonra o gündemden birkaç toplantı daha çıkıyor. Yani öyle ilginç şeyler de olabiliyor maalesef. Sizlere önerim gündemini, toplantı gündemini işverenle daha sade yapmak, konuları özet konuşmak, daha çok izin gerektiren, izne ihtiyacı olan konuları konuşmak olsa gerek. Çünkü artık iş sağlığı ve güvenliği, çevre koşulları, bunlar da işin bir parçası olarak gündemi meşgul ediyor. İnşaatla beraber tartışılıyor. Bazen bunun günü ayrılıyor, ayrı toplantı oluyor. Bu sefer şantiye kişiler için hafta boyunca süren bir toplantı serisi de bazen olabiliyor. Toplantılar bazen o kadar çok fazla oluyor ki dediğim gibi amacını aşıyor. Bu konuda tavsiyem tartışmaya girmeden, çünkü işverenle yapılan toplantılarda aslında genel amaç gidişatı kayıt altına almak ve işveren de sizin yavaş kaldığınız, bitemediği işlerle ilgili işleri gündeme getirip sizi baskı altına almak. Bu nedenle konu genelde bunun etrafında dönüyor bir haftalık toplantıda. Karşı savunma, işte buna bir gerekçe bulma vesaire, bunlar toplantıyı gereksiz uzatıyor. Bazen bir şeyin niye olmadığı şahsileşiyor, kişiler arasında konuşmaya geçiyor. Size önerim kısa ve öz konuşup sadece gündemi konuşmak. Haksızsanız da bu konuyu fazla irdelemeden bir dahaki haftaya konuyu atmakta fayda var. Yoksa saatler süren ama sonucunda bir şeye ulaşamayan toplantı oluyor. Dediğim gibi bazen toplantı enflasyonu oluyor. Onunla ilgili benim en ilginç anılardan bir tanesi şu. Bir gün yine akşam üstü saat herhalde 5.30-6 civarı, mesai bitmesine yakın veya bittiği bir zamanda ofiste otururken birden telefon çaldı. Arayan benim proje müdürüm. Dedi ki bana şu anda işverenle bir toplantı halindeyiz. Lütfen bilgisayar alıp işte toplantı odasına gelir misin? Ben toplandım. Eşyalarımı da aldım. Mesai sonu olduğu için. Ve söylenen toplantı odasına gittim. Kapıdan girdim, baktım yaklaşık 20 kişi var toplantıda. Ben son katılımcıyım. Masada geldim, yerleştim. Bir iki sohbetten sonra herkes bana döndü. Dediler ki anlat. Dedim ki yani sizi ben siz çağırdınız yani buraya. Önce bari en azından gündemi söyleyin. Konu ne? Neden bir araya geldik? Dediler ki ulaşım yollarıyla ilgili işte konuşuyoruz. Bize ulaşım yollarıyla ilgili, onların işte güvenliğiyle ilgili bilgi vermeni istiyoruz.
Ben yani şöyle bir 3-5 saniye kadar bir sessizlik oldu. Tamam dedim ben de. Zaten onunla ilgili daha önceden yapılmış bir şey vardı. Hazır bir sunum vardı. Onu açtım ve onun üzerinden konuştum. Yani bir şey dinlemeye gittiğimi zannettiğim bir toplantıda birdenbire konuşmacı oldum. Böyle ilginç şeyler oluyor toplantılarda. Zaman zaman plansız yani ani toplantılar oluyor. Ama sizden tek önerim bu işverenle yapılan toplantılarda konuyu şahsileştirmeden veya hataları şahsileştirmeden gündemi konuşup kapatmak olacaktır. Çünkü daha sonra ilişkilerinizi karşılıklı bozacak şeyler de oluyor. Konuşmalar da maalesef oluyor. Hatırlıyorum mesela bir Libya'daki yine böyle bir toplantıda, ben bulunmadığım bir toplantıda elektrik mühendisi abimiz istifa etmek zorunda kaldı. Yani oradaki tartışma şahsileşiyor ve şahsileştikten sonra da istenmeyen şeyler söyleniyor. Karşınızdaki sonuçta sizin işvereniniz, amiriniz, sözleşme önünde sizi reddetme hakkı var. Veya sizi uzaklaştırma hakkı var. Yani konuları bence buraya götürmemek gerekir. Sonuçta herkes mühendis. Bir şeyi söylersiniz yapılsın diye. Eğer karşı taraf yapmıyorsa da bu işverenin tercihidir. Bu konuda sizlerin daha sakin ve anlayışlı olmanızı ve en başta söyleyeyim, kendinizi hizmet veren bir kişi olarak düşünün. Karşınızdakinin bir müşteri olduğunu düşünün. Ve buna göre hareket edin. Sonuçta müşteri daima haklıdır prensibiyle toplantılarınızı daha sağlıklı yapmanızı öneriyorum. Koordinasyon çünkü olmadığı bir yerde işler de maalesef düzgün gitmiyor. Sizin kendi aranızda yaptığınız toplantılar da yani her akşam yapan şantiyeler var. Haftada bir yapanlar var işin durumuna ve günceline göre. Biraz bu proje müdürünün ve şantiye şefinin yönetim tarzıyla alakalı. Bazı şefler her akşam herkesi toplayıp konuşur. Bazı şefler sadece belli bir grubu konuşur veya ayrı ayrı konuşur. Ve ondan sonra haftada bir konuşur. Burada da şöyle bir önemli sorun oluyor. Internal yapılan iç toplantılarda hiyerarşi bazen yıkılabiliyor. Bu da sorunlara yol açabiliyor. Neden bahsediyorum arkadaşlar? Şimdi şantiye hayatı elbette, yani daha doğrusu iş hayatı bir hiyerarşiden oluşuyor. Şef, şef yardımcısı, saha şefleri, onların altında formenler veya mühendisler. Herkesin sorumlu olduğu bir departman var ve onların altında insanlar var. Formenin işçisine, operatörüne kadar bir emir komuta zinciri var sonuçta. Siz bunları gözetmezseniz eğer şantiyenizde uyumu da sağlayamazsınız elbette. Yani daha önceki toplantılarda şöyle şeylere şahit oluyoruz. Geniş katılım toplantılarda hem şantiye şefi, hem proje müdürü, hem şef yardımcıları, yani birçok kategoriden insanlar orada bulunuyorlar. Mesela şantiye şefi altındaki saha mühendisi arkadaşların toplantılarda toplantı öncesinde şeflere söylemeyip de sadece toplantıya gündem getirdikleri çok oluyor. Bu da toplantının ahengini bozuyor maalesef. Neden derseniz, şimdi sizin bir amiriniz var ve o amirinizde bilgi vermeniz sizin göreviniz. Bu işin doğası gereği bir şey. Eğer siz bunu vaktinde söylemezseniz ve toplantıya saklarsanız siz de amirinizi toplantıda bilgilendirmiş oluyorsunuz. Bu da yönetim zafiyeti de oluşturuyor maalesef. Çünkü benim şahit olduğum olayda proje müdürü hesabı daima şantiye şefine sorar. Çünkü yetki verdiği ve koordinasyonu istediği kişi odur. Günlük toplantılarda eğer bir sorun varsa, o sorun direkt o masada gündeme geliyorsa şantiye şefi bu arada kontrpiyede kalıyor maalesef ve bir şey söyleyemiyor. Çünkü söyleyebilmesi için önceden bilgi sahibi olması gerekiyor. Toplantı kültüründe eğer geniş katılım toplantıysa katılacak olan şefinize önceden bilgi vermeniz çok sağlıklı olacaktır. Yoksa yani siz de sizden bir bilgiyi toplantıdan da öğrendiği zaman o sizin toplantınızın amacına ulaşamasını sağlar. Çünkü çözecek olan kişiye yeter zamanı vermezseniz o toplantı sadece konuşma toplantısı olur ve ondan bir şey çıkmaz. Günlük toplantıların genel amacı aslında ertesi günün personel makine planını yapmak, malzeme planını yapmak, kim nerede çalışacak, kim ne iş yapacak bunu belirlemek. Özellikle makinenin sınırlı olduğu şantiyelerde Makine veya vinç, makineden kastım ekskavatör de olabilir. Bu bir vinç de olabilir. Daha çok sorun vinçlerde çıkar. O gün onu kim alacak? Hangi departmanda kalacak? Veya orada kalacaksa bile bazen makine bölümünün makinenin bakım saati geliyor veya bir parçası geliyor, değişmesi gerekiyor. Bunlarla ilgili eğer bilgi önceden konuşulmazsa siz sabah saat 8'de vinci alıp bir iş kuracak planlıyorsanız bakıyorsunuz sabah vinç atölyede sökülmüş. Neden? İşte halatların değişim zamanı gelmiş. Orada duruyor makine ve siz işinizi de bekliyor. Bunların olmaması için aslında toplantılar yapılıyor. Bunlara rağmen de eğer yine aksama oluyorsa demek ki toplantının tekniğinde ve amacında bir sıkıntı var demektir. Özetle bir işin koordinasyonu için insanların birbirine uyumuna ihtiyaç var. Bu uyumu da sağlayan şey karşılıklı görüşmeler. Genellikle departman departmanla anlaşması her zaman istenilen ve beklenilen bir şey ama bu uyum her zaman olmuyor maalesef ve bu uyumu yönetim toplantılarla çözmeye çalışıyor. Çünkü yani konuştukça da belki de hatırlıyorum. Yani bunun haritayla ilgili kısımları var. İş güvenliğiyle ilgili kısımları var. Birçok şeyi etkileyen konularda elbette günlük ve haftalık konuşulup bu planların oluşturulması gerekir. Yoksa şantiyedeki üretim ve başarıyı yakalamanız elbette daha zor olur. Kişiler arası ilişkiler biraz daha sıkıntılı yürür arkadaşlar. Özetle bu videoda şantiye koordinasyonu ile ilgili toplantıların önceden konuşulan bir gündemle yapılması, herkesin bir ön bilgi sahibi olması ve o toplantıda sadece konuya odaklanıp konunun çözülmesi gerekir. Aksi takdirde sadece insanları sıkan, kiminin okey oynadığı, kiminin fal baktığı, kiminin de hiç ilgilenmediği toplantılar haline geliyor ve maalesef amacına ulaşmıyor. Yönetici olduğunuz yerde buna özen göstermenizi, toplantıyı, eğer kalabalık toplantıyı amacına ulaşmıyorsa daha dar gruplarla görüşüp işinizi koordine etmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Sevgiler ve saygılar.